Merhabalar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın. Niyetlerinizi ve dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde neler söyleyeceğiz? Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Dilerseniz başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum sevgili oğlaklar. Güzel şeyler olmasını diliyorum ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Fincanınıza doğru odaklanın lütfen. Evet. Bu arada arkadaşlar, eğer bana sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıda teşekkürler butonuna basaraktan sorabilir ve ben de sizlere kartlarımla yanıtlarımı verebilirim. Özel açılım yerine böyle bir şey düşündüm. Ee, dilerseniz böyle e, olabilir tabii ki ama teşekkürler butonu kullanmadan sorulan soruların hiçbirisini maalesef yanıtlamayacağım. E, çünkü ben de emeğimin karşılığını almak isterim, öyle değil mi? Hadi bakalım başlayalım. Durum ne olacak görelim Oğlak burçları için. Sevgili oğlaklar, haberlerin yolda demek istiyorum. Burada çok güzel kuşlar uçuşa başlamış. Üç tane haberin peş peşe geleceği, arka arkaya gelinecek e, güzel haberler var diyor burada. Çöreklenmiş bir yılan görüyorum sevgili dostlarım. Burada böyle bir yılan hemen çöreklenmeden açılmaya başlamış ve ilerlemeye başlamış. Belli ki birini korkutmuşsunuz. Bir yılan sürekli tepenizde çök, çöreklenmiş. Burada hep böyle kalmış. Devamlı bir şekilde işte laf sokmuş, bir şeyler söylemiş, fesatlık yapmış, nazarını dokundurmuş. Yani size zararı olan bir yılanı siz başınızdan artık def etmeye başladığınızı gösteriyor. Çünkü sevgili oğlaklar burada diyor ki bu yılan artık gidiyor. Artık bir yere doğru e, gitmeye başlamış. O çöreklenmeler bittiğini de söylüyor bizlere. İnşallah gitsin de artık bir daha gelmesin diyelim böyle yılanlar, öyle değil mi? Sevgili oğlaklar, burada üç yüz bir rakamını görüyorum. üç yüz bir rakamının olması aslında şunu söyler. üç rakamı eril ve dişil enerjilerden bahseder. sıfır rakamı yeni bir başlangıç, yeni bir süreç, başladığınız noktaya geri dönme ve bir rakamı tek kararı verebilmek, liderlik edebilmek ve orada e, ki söz sahibinin siz olduğunu gösterir. Yani burada ilişkilerinizde ya da e, karşı cinsle konuşmalarınızla alakalı konularda bir sıkıntı yaşıyorsanız, bence ilişkilerle alakalı bir durum bu.
Ee, ve bu konuda yeni bir başlangıç yapmak istiyor olabilir. Ya da eğer biz bu başlangıcı yapamıyorsak bu ilişkiyi burada sonlandıralım da diyebilirsiniz. Çünkü böyle bir e, durum çıkmış burada. Bunun kararını siz verirsiniz sevgili dostum. Çünkü vereceğiniz kararlar önemli durumlarda olabileceğini söylüyor bizlere. E, verdiğiniz her bir kararda yalnız kalma hissiyatı sizi biraz germiş. Çünkü diyorsunuz ki ben bir şey istiyorum ya. Hani istediğim bir şeyi artık sizler de böyle bir kabul edin. Neyi istesem siz onu kabul etmiyorsunuz. Sanki bana gareziniz varmış gibi sürekli bir şekilde e, beni yaftalıyorsunuz. Aldığım kararlardan hoşnut olmuyorsunuz. Ve ben artık gerçekten e, sizin gözünüzde iyi bir yerde olmak istiyorum diyorsunuz. Yani birilerine kendinizi kabul ettirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Oğlak Burcu genel itibariyle bu tür şeylerle uğraşmaz. Ama gerçekten istediği insanlar varsa hayatlarında onlar için çaba harcarlar. Ve burada da belli ki bu durum var. Yani <laughs> aynı şey gibi eşlerle hani pazara gidersiniz. İşte eşiniz size bir meyve sebze verir, beğenmezsiniz, başka bir şeyi siz seçer çantanıza doldurursunuz. Aynı bu olay gibi yani. Diyorsunuz ki ben size güzel bir meyve veriyorum aslında, o pazardan güzel bir meyve veriyorum ama siz o meyveyi almak istemiyorsunuz. Çünkü bana karşı e, farklı duygular içerisinde olduğunuzu düşünüyorum diyebilirsiniz başkalarına karşı. Ve burada şöyle söyleyelim sevgili oğlaklar, kalabalıklar içerisine girebilir. Kalabalıklar içerisinde e, biraz böyle bir sessiz sakin kalabilirsiniz. Çünkü bu kalabalık da e, kuru bir gürültü olabilir. Bir olay yaşanılabilir. E, bir kalabalık içerisinde yaşanılan bir olay herkes tarafından bir dedikoduya dökülme durumunun da olabileceğini gösteriyor burada. Ve siz bu dedikoduyu fark edeceksiniz. Sessiz sakin bekliyorsunuz burada. Çünkü tanıdıklarınızın e, bu olaya karışma ihtimalinin yüksek olarak görüyorum. O yüzden e, bu tür durumlarda yaşanılacak mevzularda e, siz böyle biraz geri planda olabileceğinizi de söylüyor. Sonsuzluk işaretinin olması sonsuz bir enerji, sonsuz bir güç, sonsuz süren bir durumu bizlere gösterir. Yani diyorsunuz ki ben bir şeyler yapmak istiyorsam bu geleceğe yatırım olmalı diyorsunuz burada. Bazı yatırımlarınızda zorluklar yaşamışsınız belli ki sevgili oğlaklar. Çünkü burada e, dalgalı bir piyasa üzerinde e, biraz sizin için yatırım yapmak zorlu bir süreç olarak e, görülüyor. Eğer geçmişte bir yatırım yaptıysanız şanslısınız. Fakat şu an yatırımlar düşünmüşseniz, yatırımlarla alakalı bir şeyler yapmak istiyorsanız burada diyor ki e, dalgalı bir süreç içerisinde yaşadığınız bazı zorluklar var ve biraz zamanı beklemeniz gereken bir yatırım sürecinin olabileceğini de gösteriyor bizlere.
Serenat yapıyorsunuz sevgili dostlar. Burada e, bir kişiye böyle bir serenat yapıyorsunuz. Sanki Romeo ve Juliet gibi. E, Juliet böyle çıkmış pencerene, pencereye, aşağıda güzel sözler söyleyen Romeo. Yani gerçekten harika bir e, görüntü olmuş burada. Bir serenat yaptığınızı, kalbinizden, gönlünüzden gelen hissiyatları konuşturduğunuz bir durumda olacaksınız diyor. Ne kadar vakitte? dört vakit içerisinde. dörde on dörde yirmi dörde olabilir. dört hafta sonra olabilir. Burada güzel bir süreç var sevgili dostum ve bu süreçte sen diyorsun ki e, bir serenat yapmak istiyorum. Gönlümden geçenleri haykırmak, içimden geçenleri yaşamak istiyorum ve bu benim hakkım olduğunu düşünüyorum diyorsan gerçekten bu senin hakkın sevgili e, Oğlak Burcu. Hakkın olan şeyi yapmak da sana yakışır zaten, öyle değil mi? Ve sen burada e, inşallah böyle bir süreçte güzellikleri yaşatırsın diyelim. Uzun zamandır düşündüğün, uzun zamandır plana koyamadığın bir şeyi artık plana koymaya başlayacaksın. İnce uzun ama dar süreçten geçeceğin bir yolun var, bunu unutma. Fakat bu yoldan geçerken neler yaşadığına dair, geçmişe dair neler yaşadığına dair bir düşün bakalım. O yoldan geçerken yaşadığın zorluklar seni yıldırtmasın. Çünkü geçtiğin takdirde güzel bir aydınlık seni bekliyor diyor. Yani bu senin son sınavın olabilir sevgili e, Oğlak Burcu. Bu dönemin son sınavı olabilir diye düşünüyorum. iki bin yirmi beş senesinin belki de zor zamanından geçtiğim bir süreç olacaktır ki burada o süreci bitirdiğinde sanki biraz daha rahatlayacak, hatta derin bir nefes alacaksın diyebilirim. Böyle bir durum yaşanılabileceğini de söylemek istiyorum sevgili Oğlak Burcu. Ve Oğlak, şöyle söyleyeyim sana, e, şimdi İstanbul'da bir köprü var biliyoruz değil mi? O güzel boğaz, işte o boğazı görüyorum ben neredeyse. Hiçbir yerde olmayan müthiş bir görüntü. İşte orada çıkmış. Belki İstanbul'da yapacağınız işleriniz var. Bu gibi durumlar olabilir. Bir de birileriyle bir köprü kurabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. Birileriyle yaşanılan bir zorlukta o köprüyü kurmak, orada bir bütün sağlamakla alakalı durumlar olabilir. Kendiniz ve işiniz arasında bir köprü kurmak olabilir. Kendiniz ya da başka bir şey içinde bir köprü, bir bağ ya da içinizle kalbiniz ve aklınız arasında bir köprü kurarak doğru kararlar verebilmek için verdiğiniz bir mücadele, yaşanılan zorluk ama zorlukların üstesinden gelebilmek için verilen bir çabayı da bizlere gösterir diyor burada.
Tabana doğru baktığımda sevgili Oğlak Burcu, burada bir halka görüyorum ve bu halkanın etrafında bir aydınlık var. Halka demek sizin ay, yaşam <laughs> formunuzu gösterir. Yani burada yaşamın başlangıcından bitişinde aynı noktaya tekrar tekrar gelebilmeyi gösterir. Sizin bir hayatınız bir çember gibi ve burada o süreci tamamlamak, o tekamülü tamamlamak için verdiğiniz bir mücadele ve zorlu yollardan geçerek hayatınızda bir süreci başlatarak hayat formunuzu yükseltmek ve o form içerisinde gerçekten bir şeyleri başarabilmek sizin gayenizdi. Ve burada diyor ki sen o başarıyı elde edeceksin çünkü bir ışık var. Hayatında umduğun, umutlu olduğun her bir şeyde bir ışığın olduğunu da bilmeni istiyorum sevgili dostum. Ve şöyle söyleyeyim sana, iki kişi böyle sanki güneşi tutuyor. Ne kadar güzel değil mi? Şey gibi, Zülfü Livaneli'nin bir tane şarkısı var ya, Güneş Topla Benim İçin. Yani gerçekten çok severim o parçayı da. Ee, ve burada gerçekten güneşi topluyorsun sevgili Oğlak Burcu. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Sana da söylemek istiyorum ama iki kişi olarak güneş toplamak güzeldir. Yani e, güneş ısıtır, güneş yaşamın bir kaynağıdır aslına bakarsan. Ve burada diyor ki yaşamın kaynağını birlikte yaşayacağın bir insan olacaktır ki bu insanla girdiğin her bir şey seni mutluluğa, ışıltıya sürükleyecek diyor. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ve destekleriniz benim için çok çok önemli olduğunu bilmenizi isterim. Verdiğiniz bu desteklerde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sevgili oğlaklar. Ve şöyle sizler için tabağımı da göstermek istiyorum. Bakalım tabakta çıkan şeyler neler, onları da aktaralım sizler için. Gördüyseniz eğer hemen başlıyorum tabağıma. Ve on altı rakamı çıkmış. Bir rakamı bir liderliktir, bir başlangıçtır. Her şeyde bir rakamını bulamazsınız. Bir rakamını bulmak biraz zordur sizin için. Ama burada altı rakamı düşünmek diyor. Düşünmek, bir yerlere gelebilmek ve bazı konulara gebe kalmayı gösterir. Siz bazı konularda biraz böyle bir gebe kalmışsınız sanırım ve yapamadığınız şeyler varsa bu sizde biraz böyle bir dert olmuş olabilir. Fakat burada tekrar yeniden bakın, ulaşılabilmez bir şey yok diyor. Siz burada ulaşılabilirliği katabilmeniz için verdiğiniz bir mücadelede zorlu yolları seçmiş olabilirsiniz. Bu zorlu yol size e, problemli gelmiş olabilir ama siz bir şeyleri başaracaksınız diyor burada.
Ve şöyle söylemek istiyorum sevgili Oğlak, burada bir tepe düşün. Tepenin arasında büyük bir sandık var. Sandık, lahit gibi bir şeye de benziyor bu. Ee, büyükçe bir şey, lahit de olabilir. Değerli bir şey var diyor. Yani sizin verdiğiniz mücadelenizde değerli şeyler var. Ya da değerli bir şey için mücadele veriyorsunuz. Belki bir miras payı, belki size kalacak bir durum. Yani bunlarla alakalı çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Verdiğiniz değerli bir şey için mücadeleyi kazanabilme gibi durumlarında olabileceğini söylüyor bizlere. Koala var. Koala arkadaşlar bir şeye sıkı sıkı sarılmak, bir şeyi bırakmamak, mücadelenizi bırakmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben orada bir kazanç elde edeceğim ki buradaki mücadeleyi bırakmıyorum. Yapacağım şeyler önemli, sıkı sıkı sarıldım ve e, bu mevzuda yapacağım şeylerde önemli gelişmeler yaşayacağım diyorsunuz. Ve doksan beş rakamının olması, dokuz rakamı ilahiyatta düşündüğünüz şeylerde önemli kararlar alabilmeyi gösterir. Bir şeyi düşündünüz e, ve orada böyle bir ilahi bir düzlem var ve orada bir adaletin sağlanacağına eminsiniz. O ilahi adalette, o ilahi düşüncede bir karar çıkacak diyor burada. Bu çok önemli bir şey. Bu beş rakamının olması evlatlar ya da kardeşleri bizlere gösterir. Bu konularda düşündüğünüz evlatlara ya da kardeşlere dua ettiğiniz bir konuda bir şey karşınıza çıkabileceğini, size gerçeği gösterebileceğini söylüyor bizlere. Yani bu önemli bir detay, gerçekten çok önemli bir durum olabileceğini söyleyebilirim. Ve bir yıldız, ama deniz yıldızı arkadaşım. Deniz yıldızı çıkmış burada. Ee, çok güzeldir böyle deniz yıldızı ve verdiğiniz bir mücadelede bu mücadeleyi başkalarına da göstereceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bunu zorlu bir şekilde elde ettim ve sizin de görmenizi istiyorum ve ben burada o başarıyı eğer kendimce paylaşmışsam, size de anlatmışsam, e, bir zahmet biraz da böyle bir siz e, hani bir tebrik edin. Bu konuda yaptığım zorlukları görün ve tebrik edin. Biraz da hani e, beni mutlu etmeye çalışın diyebilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. Şimdi sizlere Bilge Şaman kartlarımla bir açılım yapacağım. Bakalım bu kartlarım bana neler söyleyecek, sizlere ne anlatacak, onu bir görelim isterseniz sevgili dostlarım. Ve şöyle Bakalım neler çıkacak, gözlemleyelim. Daha yüksek bir perspektiften bakmaya çalışın. Çünkü sizin yeriniz aslında yükseklerde sevgili oğlaklar. Siz bazen böyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Hani e, benim bakış açım bana yeterli, geleceğimi de kurtarır gibi düşünmeyin. Sizin olasılıklarınız, sizin yapmak istedikleriniz her daim yüksekte diyor burada. Otoritenizi göstererek idareyi ele almaya çalışın. Zaten Oğlak Burcu iş hayatında, otoriter konularda çok önemli bir yere sahiptir. Çünkü gerçekten Kova Burcu gibi, İkizler Burcu gibi e, o da e, çok iyi bir organizasyon sunabilir ve iş hayatında müthiş e, derecede böyle bir şov yapabilir. Bu onun görevi gibi değil, bu e, ona sunulmuş bir lütuf gibidir zaten. Ve burada diyor ki algınızı değiştirin. Bazı şeylerde yaşamış olduğunuz kararlar varsa ya da e, bir şeyi bırakmakta zorlanıyorsanız, onu böyle bir e, ketun e, bir tavırla tutuyorsanız, burada diyor ki başka bir şekilde düşünmeye başlayın. Bu artık eskidi. Bu algı farklılaştı ve senin de bir yerde farklılaşman lazım. Niyeti e, ve niyetlenmen gerekir diyor. Çıkacağın yolda niyet ettiğin şeyler senin için önemli olabilir ve niyetini ortaya koyabilmek için o süreci yaratmaya çalışın diyor. Bu, bu zaman güzel gelecektir sizin için demek istiyorum. Kalkanlarınızı indirin. Her konuda savaşmak zorunda değilsin. Biraz da böyle bazı şeylere evet de diyebilirsin. Ya da sürekli karşındaki insanlarla savaş halindeysen artık onu bırak diyor ve bir barış elde etmeye çalış. Dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkartın. Çünkü yetenekli olduğunuzu siz de biliyorsunuz. Ne tür yeteneklerinizin varlığını biliyorsanız orada siz de o konuya hakimsiniz. Güçlüsünüz, şifacısınız, bilgesiniz ve burada arkadaşlar bir kartalın da olması gücünüzü elde tuttuğunuz ve yükseklerde uçtuğunuz durumlar var. Geri çekilin ve enerjinizi yenilemeye başlayın. Çünkü bu enerji sizin için ilerleyen zamanlarda çok önemli bir rol oynayacak. Kendinizi şifalandırıcı bilgilere açık koyarsanız eğer, işte burada tam olarak gücü elde tutmuş olacaksınız diyor. Korkusuz olun ve sağlam durmaya çalışın ki zaten Oğlak Burcu böyledir. Hiçbir zaman e, riskten kaçabilen bir burç değildir. Neyi nasıl yapacağını gayet iyi bilir. O riskler içerisinde e, durumu, yani krizi nasıl fırsata çevireceğine dair e, yüksek bilgilere sahip bir kişi olduğunu, kendisinin planlayıcı bir burç olduğunu da bilmek gerekir. O yüzden <clears throat> sizler de bu konularda güzel başarılar elde edersiniz demek istiyorum. Ve şöyle sizin için Üç tane kart seçeceğim sevgili Oğlak. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek. Bu nasıl bir enerji olacak? Bir anahtar, size söylenilen bir söz, bir işaret olacaktır. Bakalım nasıl bir işaret sizin hayatınıza gelecek? Onu bir gözlemleyelim isterseniz. Ve üç tane kart seçiyorum. Şu kartın ne çıktığına eminim ve daha henüz açılıma başlamadan bu kartın çıkacağına emindim arkadaşlar. Ve o kart çıktı, gerçekten çok şaşırdım şu anda. Hadi bakalım, seçtiğiniz kart hangisiyse başlayalım. İlk kartta başlayalım. Bu kartı okuyacağım arkadaşlar. Bu kartı okumadan önce mavi rengini seçmiştim ve bu kartta da şöyle söylüyor. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Ve mavi renginin sizin için önemli olabileceğini düşünüyorum. Bugün de ben zaten mavi rengini seçmiştim ve bu kartın çıkacağından da emindim. İşte bu kartın çıkışı size iyi geldi diyebilirim. İkinci kartı seçenler, eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gidiyor ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlıyorsun. Yeniliği kucakla, çünkü senin için bir yenilik, bir süreç, bu süreçte doğru adımlar atma gibi durumlar olacaktır. Üçüncü kartı seçenler içinse tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme ve kökenine inmeye çalış. İçini kemiren şeyleri zamanı bırak. Eğer devamlı şüphe içerisinde olursan doğru insanlarla birleşmen zor olabilir. Herkes aynı değildir. Bazen güven duymak böyle değil midir? Yani herkese karşı bir güvensizlik yaşarız. Fakat kendimizi her daim güvenilir ilan ederiz. O yüzden güvenilmeyecek insan yoktur. Sadece hayatımıza gelen yanlış insanlar doğrultusunda doğru insanı seçebilmek için o seçiciliğin başlama sürecidir. O yüzden herkese güvenmeme gibi bir durum yok. Güvenilecek insanlar da elbette ki hayatınıza da gelecektir. Ve sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.